Evet çocuklar, akşam eve gittiğinizde hangi programlara bakıyorsunuz? Cemal, hangi programlara bakıyorsun?
Ben korkular öcüler öğretmenim.
Neye bakıyorsun?
Öcüler öğretmenim.
Öcülere bakıyorsun. Korkunç filmlere bakıyorsun.
Evet öğretmenim.
Çok korkuyor musun?
Evet öğretmenim.
Fatmacan sen?
Kırık Kapıları.
Kırık Kalpler. Birkan sen neye bakıyorsun?
Tek Türkiye.
Tek Türkiye bakıyor. Aycan?
Adanalı öğretmenim.
Adanalı'ya bakıyor. Devran?
Öğretmenim arka sokaklara.
Peki büyüyünce ne olacaksın Devran?
Polis.
Polis olacaksın. Gonca?
Öğretmenim ölümsüz kahramanlar.
Ölümsüz kahramanlara bakıyorsun. Evet Emir Ali. Sen neye bakıyorsun?
Polat'a.
Polat'a bakıyorsun. Oğlum bu yaşta Polat'a bakmak bak ileride sorun yaşarsın ha.
Öğretmenim sonunu düşünen kahraman olamaz.
Öyle diyorsun.
Evet.